Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün integralde alanında 5. kısma bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu kısımda daha öncesinde bize arkadaşlar grafikler verilmişti. Kapalı bölgenin alanı isteniyordu. Yani veya taralı bölgenin alanı isteniyordu. Bu kısımda ise arkadaşlar bize sözlü olarak anlatılacak. Biz çizip grafiğini bulacağız. Peki arkadaşlar, burada bilmemiz gereken grafikler neler? Başlıca grafikler y eşittir x kare grafiği, ln x grafiği, x küp grafiği, y kare eşittir x grafiği, e üzeri x ve 1 bölü x grafiği. Arkadaşlar şurada şundan bahsedelim. Y eşittir kök x grafiği bu grafiğin aynısıdır. Fakat y negatif olamayacağı için sadece üst kısmını düşünebiliriz. Yani sadece şu şekilde bir grafik olacaktır. Bu da çok kullandığımız bir grafiktir. Şimdi hamle 2'ye bakıyoruz. Burada x kare eksi 4x artı 4 eğrisi ve y eşittir x eksi 2 doğrusu arasında kalan kapalı bölgenin alanı isteniyor. Arkadaşlar şöyle yapalım. Önce koordinat düzlemimizi çizelim. Sonra x kare eksi 4x artı 4 nedir arkadaşlar? X eksi 2'nin karesidir. Y eşittir x eksi 2'nin karesi nedir arkadaşlar? Grafiği şöyle bir grafik olacaktır. Şu şekilde bir grafik olacaktır. Peki arkadaşlar, bu y eşittir x eksi 2'nin grafiği nedir arkadaşlar? Tam x eşittir 2 noktasından geçecek şekilde oluşan bir grafik olacaktır. Eksi 2 de keser ve tam 2 de keser. Peki arkadaşlar, arasında kalan taralı alan isteniyor. Yani bu alan isteniyor. Ne yapacağız? Bu sınırı da bulmamız gerekiyor. O zaman bu ikisini kesiştiriyoruz arkadaşlar. X eksi 2'nin karesi eşittir x eksi 2. X eksi 2 eşitliğin soluna atarsak arkadaşlar x eksi 2 parantezinde ne gelecek arkadaşlar? X eksi 2 eksi 1 gelecek. Eşittir 0. Buradan x ne olur? 2 olur. Zaten bunu yazdık. Buradan x ne olur? 3 olur. Sınırımız neymiş arkadaşlar? 2'den 3'eymiş. Yazıyoruz. İntegral. Üstte kalan doğrumuz nedir? X eksi 2. X eksi 2 eksi altta kalan doğrumuz ne? X kare eksi 4x artı 4. 4x artı 4 dx. Peki arkadaşlar, sınırlarımızı da yazalım. 2'den 3'e. İntegral 2'den 3'e. Ne olacak arkadaşlar? Eksi x kare artı 4x x daha artı 5x eksi 6 dx. Şimdi integrali alıyoruz. Eksi x küp bölü 3 artı 5x kare bölü 2 Eksi 6x. Sınırlarımız 2'den 3'e. Sınırları yerine yazıyoruz. 3 yazdığımızda eksi 9 artı 45 bölü 2 eksi 18 eksi, şimdi 2 yazdığımızda eksi 8 bölü 3, 2 yazdığımızda ne gelir arkadaşlar? Artı 10 eksi 12 gelecektir. Şimdi burası ne gelir arkadaşlar zaten? 2 gelecek. Eksi 2 gelecek. Burada işleme devam ediyorum. Şu kısım eksi 27. 45 bölü 2 eksi 27. Eksiyi de içeri dağıtıyorum. Artı 8 bölü 3 artı 2. Buradan ne gelecek arkadaşlar? 45 bölü 2 artı 8 bölü 3 ne olur? 3 ile 45'i çarparsak 135 artı 8 ile 2'yi çarptım 16 bölü 6 gelecek. Peki buradan ne gelecek? Eksi 25. 135 ile 16'yı toplarsak ne olur arkadaşlar? 151 yapar. 151. Eksi 25 ile 6'yı çarparsak ne olur arkadaşlar? 150 bölü 6 bize cevabı verecek. Cevabımız 1 bölü 6'ymış. Buradan da inceleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hamle 3'e geçiyoruz. Burada da verilen sözlü ifadelerin grafiklerini çizelim. Şu şekilde önce koordinat düzlemimizi çizelim arkadaşlar. Y eşittir x kare grafiğimiz nasıl arkadaşlar? Şu şekilde. X eşittir 1 ve x eşittir 2 doğrusu. X eşittir 1 ve x eşittir 2 doğrusu. Şu kısım 1, bu kısımda 2 doğrusu olsun arkadaşlar. Y eşittir 0 doğrusu dediği ifade nedir? X eksenidir. Yani bizden istediği yer şu kısım arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Sınırlarımızı yazıyoruz. 1'den 2'ye integral 1'den 2'ye x kare dx'tir arkadaşlar. Sonucumuz ne olacak? X küp bölü 3. Nereden nereye? 2'den 1'e. Önce 2'yi veriyorum. 8 bölü 3. Eksi 1 veriyorum. 1 bölü 3 eşittir 7 bölü 3 bize cevabı verecektir arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya bakıyoruz. Bu soruda da y eşittir x küp eğrisi çiziliyor. Şuradan, şuradan y eşittir x küp eğrisi. Arkadaşlar x küp eğrimiz nasıldı? Şu şekilde devam ediyor. X küp eğrimiz x eşittir 2 ve x eşittir eksi 1 doğruları arasında kalan bölgenin alanı isteniyor. 2 ve eksi 1.
Şimdi arkadaşlar şurada mavi taralı olan kısım pozitif olacak. Yeşil taralı olan kısım negatif olacak arkadaşlar. O zaman parça parça çözüm yapmam gerekiyor. 0'dan 2'ye ve eksi 1'den 0'a şeklinde. İntegral eksi 1'den 0'a, eksi var tabi başında, x küp dx artı integral 0'dan 2'ye x küp dx olacak arkadaşlar. Şimdi x küpün integrali nedir? X üzeri 4 bölü 4. Nereden nereye arkadaşlar? 0'dan eksi 1'e. Tabi önünde de eksi var arkadaşlar. Buranın integrali ne olacak? X üzeri 4 bölü 4. Nereden nereye? 2'den 0'a. 0'ı koyduğumuzda arkadaşlar ne gelecek? 0. Eksi 1'i koyduğumuzda ne gelecek arkadaşlar? Eksi 1 bölü 4 gelecek. Artı 2'yi koyduğumuzda 16 bölü 4'ten 4 eksi 0 gelecek. Şu kısım nedir arkadaşlar? 1 bölü 4. Bu kısım nedir? 4'tür. Sonuç ne gelir? 17 bölü 4 gelecektir arkadaşlar. Şimdi üçüncü soruya bakıyoruz. Y eşittir kök x grafiği. Nasıldı arkadaşlar y eşittir kök x grafiği? Şu şekildeydi. Y eşittir kök x. Y eşittir 3 ve y eşittir 4 doğruları. Şuradan bakıyoruz. Y eşittir 3 ve y eşittir 4 doğruları arasında kalan bölgenin alanı isteniyor. Yani şu kısım. Peki arkadaşlar biz burayı x eşittir y kare şeklinde de yazabiliriz. Ve istenen sınırlar ne? 3'ten 4'e. Yazıyoruz arkadaşlar. İntegral 3'ten 4'e y kare dy şeklinde yazıyoruz. Peki buradan ne gelecek? Y küp bölü 3 gelecek. Sınırlarımız da 4'ten 3'e. Önce 4'ü veriyoruz arkadaşlar. 4'ün küpü nedir? 64 bölü 3'tür. Eksi 3'ü veriyoruz. 3'ün küpü nedir arkadaşlar? 27 bölü 3'tür. Buradan da sonuç ne gelir? 37 bölü 3 gelecektir arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruya bakıyoruz. Y eşittir 2 bölü x eğrisi. X eşittir e kare ve x eşittir e üzeri 5 doğruları ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı isteniyor. Şimdi arkadaşlar şöyle koordinat düzlemimizi çizdik. 2 bölü x'in grafiği nedir arkadaşlar? Şu şekilde bir grafiktir. E üzeri 2 ve e üzeri 5'i çizelim. E üzeri 2 ve e üzeri 5. Peki istenen kısım neresi? Şu kısım arkadaşlar.
Burası 2, e üzeri 2. Bu da e üzeri 5'tir arkadaşlar. Yazıyoruz o zaman integrali. İntegral e üzeri 2'den e üzeri 5'e ne olacak arkadaşlar? 2 bölü x olacak. 2 bölü x dx. Buranın integrali ne olur? 2 bölü x'in integrali nedir? 2 ln x'tir. Sınırlarımız e üzeri 2'den e üzeri 5'edir. Koyalım arkadaşlar. 2 çarpı ln e üzeri 5 eksi ln e üzeri 2. Buradan da ne gelecek? E üzeri 5 nedir arkadaşlar? 5'i başa atarsak ln e zaten 1'dir. 5 çarpı 1'den 5 gelir. Aynı işlemi burada yapalım. 2 gelecek arkadaşlar. 2 çarpı 3'ten cevabımız 6 olacaktır. 5. soruya bakıyoruz. Burada da 4 bölü x eğrisi y eşittir x ve x eşittir 3 doğruları ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı isteniyor. Önce doğrumuzu çizelim. Eğrimiz budur arkadaşlar. 4 bölü x eğrisi. Peki bizden istediği diğer ifadenin arkadaşlar x eşittir y doğrusu ve x eşittir 3 bu şekilde bizden bu taralı bölgenin alanı istiyor. Şurada taradığımız bölgenin alanı istiyor. Şu kısım 3. Peki bizim için lazım olan kısım neresi arkadaşlar? Şurada taradığımız kısım. Bunu nasıl bulacağız? İki doğruyu kesiştirerek. Kesiştirelim arkadaşlar. 4 bölü x eşittir x, x kare eşittir 4 gelir. Buradan x ne gelir arkadaşlar? 2 gelir. Yani burası 2'ymiş. Şu kısım 2. Peki 2 verdiğimizde sonuç ne olacak arkadaşlar? Şurada 2 olacak. Peki şurada benim taradığım kısmın alanı nedir? 2 çarpı 2 bölü 2'den 2 gelecektir. Direkt üçgenin alanından bulabiliriz. Şimdi bizi zorlayacak kısım integral 2'den 3'e 4 bölü x'tir arkadaşlar. Dx. Buradan integral alırsak ne gelir? 4 ln x sınırlarımız da 3'ten 2'ye eşittir 4 parantezinde ln 3 eksi ln 2. Peki bu şekilde bir logaritmada nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Bölme şeklinde ln 3 bölü 2 idi. Peki ne geldi arkadaşlar? 4 çarpı ln 3 bölü 2 geldi. Bu 4'ü kuvvet olarak başa atabiliriz. Ln 3 bölü 2'nin 4. kuvveti olacaktır. Yani cevabımız neymiş? 2 artı ln 3 bölü 2'nin 4. kuvvetiymiş. 6. soruya geçiyoruz. Bu soruda da arkadaşlar y eşittir x küp ve y eşittir x kare eğrileriyle x eşittir 1 ve x eşittir 2 doğruları arasında kalan bölgenin alanı isteniyor. Öncelikle arkadaşlar burada koordinat sistemimizi çizelim. Ve x küp x kare grafiğimizi çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle bu x kare grafiğimiz. Şuradan da şöyle devam ediyor tabi. Şimdi arkadaşlar mavi ile olan da x küp grafiğimiz olsun. Şuradan şöyle arkadaşlar. Şu şekilde bir grafik olacak. Tam şu sıfır noktasından geçiyor arkadaşlar. Peki kesişim noktaları nedir bunların? Kesiştirelim. X küp eksi x kare eşittir 0 gelecek. X kare parantezinde x eksi 1'dir. Eşit 0. X neymiş arkadaşlar? 1. Yani şu doğru üzerinde şöyle göstereyim. Bu nedir? X eşittir 1 doğrusudur. Bir de neymiş arkadaşlar? X eşittir 2 doğrusu çizilecekmiş. Bu doğruları az uzatalım arkadaşlar. Daha rahat çözüm yapmak için. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar x eşittir 2 doğrusunu çiziyoruz. Bizden bu iki doğru arasında kalan bölgenin alanı istiyor. Yani şu kısım. Bizden istenen bölgenin alanı budur. Peki üstte kalan kısım nedir arkadaşlar? X küp. Yani x küp eksi x kare yapacağız. Dx sınırlarımızda 1'den 2'ye. 1'den 2'ye. X küpün integrali nedir? X üzeri 4 bölü 4 eksi x karenin integrali nedir? X üzeri 3 bölü 3. Sınırlarımız 1'den 2'ye. 2'yi verdiğimizde arkadaşlar ne gelecek? 16 bölü 4'ten 4 eksi 8 bölü 3 eksi 1 veriyoruz arkadaşlar. 1 bölü 4 eksi 1 bölü 3 gelecek. Şimdi arkadaşlar buradan da 12 eksi 4'ten 4 bölü 3 eksi 4 3 eksi paydayı eşitlersek arkadaşlar 3 ile 4 ile ne gelecek? İçerisi eksi 1 bölü 12 olacak arkadaşlar. Burayı da 4 ile çarpıyoruz. Sonucumuz buradan 17 bölü 16 olacaktır.
Şimdi arkadaşlar 7. soruya bakıyoruz. Bu soruda da y eşittir sin x ve y eşittir cos x eğrileri arasında kalan x eşittir 0 ve x eşittir pi bölü 4 doğrularıyla sınırlanmış bölgenin alanı isteniyor. Peki arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Sin x ve cos x eğrilerini çizeceğiz. Sin x eğrimiz şu şekilde arkadaşlar. Cos x eğrimiz de tam buradan başlıyor. Şöyle devam ediyor arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle devam ediyor. Peki arkadaşlar tam şu noktamız nedir? Tam şurası pi bölü 2. Bizden istediği zaten nedir? Pi bölü 2'dir arkadaşlar. Bizden istediği zaten nedir? 0 ile pi bölü 4 arasındadır. O zaman pi bölü 4 doğrusu her ikisinde kesişim noktası olduğu için arkadaşlar direkt burayı çizebilirim. Tam şu nokta pi bölü 4 doğrusudur. Pi bölü 4. Yani bizden istenen kısım neresidir arkadaşlar o zaman? Tam şu aralıktır. Sinüs ve kosinüs eğrileri arasında kalacak çünkü. O zaman sınırlarımız nedir? 0'dan pi bölü 4'e. Peki üstte kalan grafik nedir? Cos'tur. Cos x eksi sin x. Sinüs x dx. Kosinüsün integrali nedir arkadaşlar? Sinüs x'tir. Sinüsün x'in integrali nedir? Eksi cos'tur. Bu sebeple artı cos x olur. Sınırlarımız nedir? 0'dan pi bölü 4'edir. Önce pi bölü 4'ü veriyoruz. Sin pi bölü 4 artı cos pi bölü 4 eksi sin 0 artı cos 0. Sin 0 zaten nedir arkadaşlar? 0'dır. Cos 0 nedir? 1'dir. Sin 45 nedir? Kök 2 bölü 2 artı cos 45 de aynı ifadedir. Kök 2 bölü 2. Buradan da sonuç ne gelir? Kök 2 eksi 1 gelecektir arkadaşlar. Son sorumuza bakıyoruz. Y eşittir x kare eğrisi ile y eşittir 2 eksi x doğrusu arasında kalan kapalı bölgenin alanı isteniyor. Önce koordinat düzlemini çiziyoruz. Sonrasında arkadaşlar y eşittir x kare doğrumuzu çiziyoruz, eğrimizi çiziyoruz ve y eşittir 2 eksi x doğrusunu çiziyoruz. Şu kısım eğrisiyle doğrusu arasında kalan kapalı bölge isteniyor. Kapalı bölgemiz neresi arkadaşlar? Şu taradığım kısım olacaktır. Kökleri bulmak için arkadaşlar birbiriyle kesiştiriyoruz. X kare eşittir 2 eksi x. Eşitliğin sol tarafına atarsak x kare artı x eksi 2 eşit 0 artı 2'ye eksi 1 diyoruz. X'e x çarpanlara ayrılmış hali nedir? X eksi 1'e X artı 2 eşittir 0'dır. Yani x nedir arkadaşlar? Eksi 2 ve x nedir? 1'dir. Buradaki sınırımız 1. Buradaki sınırımız da neymiş arkadaşlar? Eksi 2. Yazıyoruz. İntegral eksi 2'den 1'e üstte olan kısım hangisi arkadaşlar? 2 eksi x eksi x kare dx. İntegralini alalım arkadaşlar. 2x eksi x kare bölü 2 eksi x küp bölü 3. Sınırlarımız 1'den eksi 2'ye. Önce 1 veriyoruz. 2 eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 eksi. Şimdi eksi 2'yi veriyoruz arkadaşlar. Eksi 4 eksi 4 bölü 2 artı 8 bölü 3. Şimdi arkadaşlar şu kısım ne gelecek? Paydaları eşitlersek paydası 1, 6'yı eşitliyorum. Ne olur? 12 eksi 3 eksi 2 bölü 6 eksi bu kısımda yine 6 ile eşitlersek arkadaşlar eksi 24 24 6 ile eşitlediğimizde eksi 12 artı 16 bölü 6 gelecektir. 12 eksi 5 daha ne gelir arkadaşlar? 7 bölü 6 eksi buradan ne gelecek? 24 eksi 12 daha ne gelir? Eksi 36 20 çıkartırsak 16 çıkartırsak ne olur? Eksi 20 olur. Artı 20 olacak o zaman arkadaşlar. 20 bölü 6 buradan 27 bölü 6 gelir. Cevabımız ne olur? 9 bölü 2'dir arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü sorularımızın sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.